Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Gidip galiba süs alacağız yılbaşı ağacı için. Sonra yılbaşı ağacını süsleyeceğiz.
Evet. Evet.
Böyle bir video çekelim dedik. Aklımıza böyle bir şey geldi yani.
Aynen. İşte yeni yıl için neler çıkmış buradaki AVM'de. Neler var onları biraz göstereceğiz sizlere. Daha sonra da ağacı beraber kuracağız. Birkaç eksik süsümüz var. Umarım buluruz. Yani bizde senelerdir olan, biz her sene yapıyoruz çocukluktan beri, böyle bir eğlence haline geldi bizim için. Bir şey kutlamak için değil de.
Ama yanlış anlaşılmasın. Yeni yılı kutluyoruz diyelim.
Yeni yıl, aynen.
Noel'i değil bak.
Aynen.
Yanlış anlamayın.
Evet. <laughs> Evet, AVM'de görüşürüz.
Yağmur yağmur yağdık ya. Gerçekten. Yeni yılbaşı.
Markete geldik şimdi. Bakalım neler alacağız. Süsler gelmiş.
Migros'a gittik, yoktu. Yeni bir iş gittik.
Evet.
Orada süsler yoktu.
Şöyle şeyler gelmiş.
Ama şunlardan alalım mı?
Saçmalama. <laughs> Ne yapacaksın onu?
Oraya buraya camı mamı boyarız işte. 2K1'e yazarız.
Aa, şundan alabiliriz Emir. Tepesine.
Saçma.
Şimdi biz bakınacağız birazcık.
Şöyle bir sürü
Ha, şundan bizde vardı galiba.
şeyler var. Şunlar çok saçma geliyor bana.
Ben de onları hiç beğenmem. Ucuz duruyor.
Yani bir sarınca ne olacak? Hani. Şimdi eve geldik. Tam istediğim süsleri bulamadık aslında. Yağmur, <laughs> nur indi yağmura. <laughs> Tam istediğim süsleri bulamadık. Biz de battaniye aldık.
Yılbaşı battaniyesi.
Yağmur
Çorap.
el bezine benzer bir çorap aldı.
Bir de bir tane kupa aldım. Onu da göstereceğim. Onu geçen gün almıştım ama yine bitiyor.
Çoraplar bayağı dokunma hissi çok güzel ama ne bileyim, beğendim bayağı.
Çok güzel değil mi? Ben de sevdim.
Bir de şöyle bir kupa aldı.
Böyle kupa aldım.
Evet, yılbaşı bize biraz pahalıya patladı arkadaşlar.
Ağacın önünü göstereyim. Gerçekten çok pahalı.
<laughs> O yüzden videoyu beğenip like atın çünkü açız.
Bir battaniyeyi göstereyim mi? Emir.
Heh.
Battaniyeyi göstereyim mi?
Battaniyeyi göstermek istiyor yani.
Bu tek kişilik battaniye.
Şimdi
Yani sadece ben.
tek kişilik sadece ben.
Emir üzüldü. Emir çünkü battaniye çok sever. Emir ablacığım, buna ikimiz de oluruz. Değil mi?
Normal kış günlerinde koltukta.
Koltukta uzanırken biz Emir'le çok seviyoruz. Bizim her zaman İstanbul'daki evimizde de her zaman koltukta bir battaniye olur. Bunu da böyle Emir buraya, ben buraya. Netflix and chill.
<laughs> Ne?
Akşam şey izlerken kahve bu. Nasıl?
10 numara.
Hadi şimdi ağacı kuralım.
Hadi ağacı kuralım.
Dur. Şimdi Emir'le ağacı çıkardık. Süslerimizi çıkardık ama eksik süsümüz. <laughs> Salak.
Çok saçma şeylerimiz de var çünkü bunlar bizim çocukluğumuzdan kalan şeyler.
Yıllık ya gerçekten.
Şu evet, o falan.
Şunları bakın ben 8. sınıfta falan almıştım. Şu şapkada bir şeyler düştü.
Evet, dökülüyor hatta.
8. sınıfta falan almıştım. Şunlar belki daha eskidir bunlar.
Aynen.
Ve ben şu an üniversite 3.
Onları artık kullanmıyoruz. <laughs>
sınıfım yani o kadar söyleyeyim.
Evet. Büyüdü.
10 senelik falan.
Şimdi eksik süsümüz çok fazla var. Şu kadar var zaten elimizde. Şey yapacağız. Dur aynadan konuşayım.
Olduğu kadarıyla.
Şu an yapacağız.
Yağmur. Yağmur.
Düşüyor mu? Şöyle manuel bir ışık yaptık da. Şu an yapacağız süslemeyi. Eksik kalanını da bu hafta tamamlarız. Bir sonraki videoda gösteririz size.
Alt taraftaki çok iyi tutuyor da.
Emir onu bastır ablacığım. Bakar mısınız? Düşecek, yandan göstereyim.
Ama burası çok sağlam bak. Alt taraf çekiyorum çıkmıyor.
Tam bastırsan. Öyle şimdi bunu kurmaya çalışacağız. Ara ara size gösteririm. Hadi kurmaya başlayalım.
Hadi kurmaya başladım. Tam amatörce oldu bu.
Emir yalnız bir şey söyleyeyim. Ben hangisinin en alta geleceğini bilmiyorum.
En altı en uzunu gelir abla. En büyüğü gelir.
Annem daha iyi bilir de.
En benim elimdeki.
Emir'inki. Emir'inki mi? Tamam Emir sen koy.
Emir'inki. Büyük, en büyük altı.
Tamam.
Onu akıl edemiyorum.
Büyükten küçüğe gideceksiniz, inceleyecek.
Tamam.
Nasıl mühendis oldun sen?
<laughs> Bunun içinde de süs var ya.
Aa. Annem üşenmiş.
<laughs> Katlayıp koymuş oraya.
Toplamış.
Seneye kadar yok. Ki biz geçen sene galiba annemin yanında yaktık.
Geçen sene yapmadık. Kurmadık. Geçen sene sen annemlerle kutlamadın mı? Ha, sen annemlerle kutladın ama yoktu çam ağacı.
Geçen sene ben annemle kutladım. Ben annemle birlikte girdim. Anne zaten geçen sene çok iğrenç bir şekilde girdik değil mi yeni yıla?
Geçen sene niye?
Dayım da vardı.
Öyle deme oğlum.
Dayım yoktu canım. Anne.
Dayım ondan önceki sene miydi anne?
Hayır, Emir'le ikimiz kutladık. Ersin de uyudu zaten.
Oğlum arkalarını çok açmana gerek yok. Zaten bir tek önü gözüküyor ya. Arkalarını çok...
Ya sen ne kadar gösterişli bir insansın. Bir yap.
Yani anne çam ağacı niye yapılır?
Ama yaptığın işi biraz düzgün yap.
Gösteriş için değil mi? Hadi sıra bunda. Allah. Üstümüz çok az ama cidden.
Bu arada Instagram'a yeni bir fotoğraf atacağım. Like atın.
Emir?
He?
Nasıl? Nereye?
Bırak.
Sanki olmadı sanki.
Aha. Bu en altaymış.
Ne oldu? Beni dinlemediğiniz için. Anne nasıl mühendis oldum ben?
Onu çıkar.
Ha?
Ne oldu?
Benim dediğim doğruymuş.
Ne?
Koy Emir.
En altı Yağmur'un elindeki gelecekmiş.
Nasıl mühendis oldum ben, değil mi?
Ama sen hangisi bu daha büyük demedin ki. Hangisi anne dedin?
Gel ablacığım.
Anneme o da daha büyük geldi.
Emir şimdi sana göre bunları böyle şuralara falan böyle koy. Kırmızılıklar olsun arada.
Gözlüğü ne yaptın?
Evet. Ağacımızı bitirdik. Tabii süsler bayağı az. Ama bunları biz bu hafta Emir'le tamamlarız.
Bayağı az mı? Bence yeter. Gerek yok daha fazlasına.
Eline sağlık kuşum. Şu tepedeki dokunuşlar benim zeki kardeşim Emir'in fikriydi.
Bad bitch Yağmur Macuncu.
Ama güzel oldu Emir. Bir yandan çikolata yiyorum.
Evet, herkes senin ağzını şapırtasın. O iğrenç şapırtıyı duymak zorunda. Yerler falan çok temiz bu arada.
Hayır.
<laughs>
Ben bunu süpüreceğim şimdi.
Böyle ufak dokunuşlar yaptık. Saçma bir şekilde.
Tatlı oldu bence ya. Şunu ben Amsterdam'dan almıştım. Buraya kısmetmiş.
Telefon çalıyor.
Ağaca koyduk. Güzel oldu. Şimdi altına hediyelerimizi koyacağım. Evet, altına da böyle indirim alışverişinde aldıklarımı koydum. Zaten onlara böyle bir neler aldım diye göstereceğim. Gelmeyen bayağı bir kutu var. Geldikçe de bunun altına koyacağım onları. Yani şu an bunları açtım baktım ama içinde ürünler var hala. Onun videosunu çekeceğim zaten hepsi gelince. Bence güzel oldu ya şu anlık. Ayağımı çarptım. Şöyle.
Single well, single well, single all. Askı Emir iş başında.
Evet, ağacımızı yaptık. Güzel oldu bayağı. Eksikleri var tabii ki ama onları bu hafta hallederiz.
Ya yeni yılın daha bu seneden daha kötü olacağını zannetmiyorum diyemem.
Evet, inşallah.
Kesin daha kötü olacak. Negatif bir insan olmak istemiyorum ama öyle hissediyorum yani.
İnşallah korusun.
İnşallah olmaz.
Aynen. Yeni videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.